Merhaba arkadaşlar, ben Everyday Game'den Darkfire ve bugün sizlerle birlikte UberStrike oynuyoruz. Kanalımızın ilk videosu, yeni açıldı kanalımız. İlk videoyu UberStrike oynayacağım. Hadi bakalım. Evet. UberStrike Counter'a benzer güzel bir oyun. Bence gayet güzel. Siz de Facebook'tan oynayabilirsiniz ya da kendi sitesinden. Hangarda mı oynasak, burada mı? Hangara gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, baya güzel bir oyun. Siz de oynayabilirsiniz. Böyle güzel silahlar falan var. Bir saniye durdurmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kameranın açısını ayarladım. Buradan bir headshot atarım. Hadi headshot. Oha, öldüm lan. Vallahi vurdu adama, helal olsun. Aha. Ana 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 ana. Hasatta. Oo, aldım mı? Aldım. Güzel. Adam bir anda çıktı, cidden korktum. Evet. Abi işgal etmiş. Aa! What the heck? What the heck? Abi adamlar işgal etmiş buraya ya. Yok böyle bir şey. Normalde biz videoları Mehmet'le çekiyorduk. Şu an yok. O birazdan gelir o da. Onunla da bir video çekeriz. Dediğim gibi kanalım yeni açıldı. Onun kanalında da videolarımız var. Onları da belki kanalıma atarım. Şimdi oyunumuza bakalım azıcık. Bura. Sen kim olduğunu sanıyorsun? Oğlum bir headshot atacaktım ya. Zıplama oyununa. Ya pek de pro değilim yani. Onun için laf etmeyin <laughs> oyunda. Yeni başladım daha 2-3 gün falan oldu. 2-3 günde böyle oynanıyor abi. Daha ne yapayım yani. Lan ha. Would you like Bir de eğer videolarda müzik açmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayınız. Ölüyorum, öldüm. Videoda müzik açmamı istiyorsanız, hoşunuza gidiyorsa yorumlara yazın. Müzik de açarız. İstediğiniz müziği de yazabilirsiniz. Onu açarız yani. Oh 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 oh. Kaybettik. Bir el daha oynayalım. Skill bonus. Şuradan gideyim ben direkt.
Aa, biri bana gömüyor, gömüyor. Gömme, gömme aga. Yes. Çok güzel, kaç. Abi ya yapma. Bir de Mehmet'le VS videoları da gelecek. Zaten onun kanalına koyacağız. Kendi kanalıma da atarım. Ben 9 can aldım. Kendi kanalıma da atarım VS videolarını. Çok zevkli oluyor VS videolarımız. Cidden yani. En zevkliler onlar oluyor. Çünkü iki kişinin, ikimiz de pek fazla bilmiyoruz oyunu. Ama bayağı da iyi oluyor. Şimdi kanalımızda hangi oyunlar olacak onu duyuru videosu çekeceğim. Orada açıklarım. Of maşallah. Clash of Clans, sonra CSGO, başka LoL, Minecraft. Daha bir sürü oyun çekebilirim. Dragon Nest gibi oyunlar çekeceğim. Clash of Clans dedim. O biraz bilmiyorum, belki o. Yani büyük ihtimalle onu yapmama daha var, yazın yaparım onu da. Yani bir LoL, Minecraft gelir. Yani o oyunları gelir, Allah gelir yani. Onun dışında başka istediğiniz oyunlar varsa söyleyebilirsiniz. Onları da atarım. Başka da yani. Gerisini zaten duyuru videosunda bunları söyleyeceğim. Şimdi oyunumuza bakalım. Pek fazla siz duyurularla kafanızı yormayın. Şimdi sesim biraz az geliyor olabilir. Mikrofonumda bir sorun var çünkü. Ama normal geliyorsa sorun yok. Gelme gelme. Girdi içime ama. Abi ya bir dakika. Keşke ileri alsaydım. Geliyorum. Ben geliyorum. Oh yeah. Fuck sake. Abi ya yapma. Kaça kaç gidiyoruz? 4'e 6. Kötü gidiyorum. Yes, kazandık. Hadi bakalım, devam. Blue'ya geçelim. Buraya kesin biri gelir ha.
Abi yapma. Çok güçlü weaponları var ya. Ay keşke takım değiştirseydim. Püh. Ama 5'e 9 ya, çeviririz belki. Oha! What the heck? Güzel çevirdik. O demek ki giden adam bu tekiymiş bizim takım. Şu an ben çok fena. Çok kötü oynuyorum. O da ayrı bir şey. Geliyorum lan. Aa, abi bu herif buraya pusmuş. Ya pislik ya. KS. Yep. Aa! <laughs> Çok zevkli lan. Aman canım bitti. Aga ya canım çok az. Lan gel hadi. Aa! No change. Kazanacağız aga biz. Ah. Siz eğer oyuna yeni başladıysanız ya bu map'te ya da Catalyst diye bir map var. O map'te oynayabilirsiniz. Basit map'ler. Ben Catalyst'te kasıldım. Ya pislik ya. Kaç level bu adam? 80'dir. Eren Ay Yıldız. 68. Ben daha 9 level'ım oğlum. Ha, hack, hack. Bir de kardeş kanallarımıza da abone olursanız seviniriz. Neydi? Everyday Game Not Nico ve Everyday Game Toprak TV. Onlara da abone olmayı unutmayın.
Onlarda da birlikte video çekiyoruz. Evet şimdi. Lan. Eren Ayıldı. Gel buraya gel. Lan. Aa! Oha! Abi kaybettik ya. Oh yeah. Ninja. Bir dakika ninja. O ucuzmuş lan. Maşallah da. O arada pahalı gibi. Kaç kanka? 961. Ninja olmak istiyorum. Çok gibi. Ninja'nın özelliği bu zıplama olayı galiba. Baksana aga. OP zıplıyor. O zaman ben taktiğimi kullanıyorum. Gayet güzel zıplıyor ya. Deşerim ulan sizi. Oha oha. Burada kaldım. Aga bana ne ya? Fuck canım çok azaldı. Ya. Dıt ya. Ah change team ya. Üf. Gıcık. Aga illa da zıplayacağım diye. Bak yine geçti. Ula. Ya! Oha! Abi bu nedir? Ya bak yine change team yapmayı unuttum. Gel lan buraya. Geber. Bu şey. Gelen ölür.
Yiyorsa gelin lan. Gelen yok şu an. Ya üf. Ya fuck. Yuh. Abi ya. Ya bak yine change team unuttum. Bıktım. Zühdi. Gelin lan buraya. Çıkın oğlum ortaya. Adamların merkezine geldik. Change team istiyorum. Yes. Şu ha bu adam bizden bir. Bir aralar bizdendi bu adam, artık değil. Çünkü ben takım değiştirdim. Ne diyorsun lan? Oha! Oo! Adam ne bak. Ve doğru biliyor. Blue'ya geçeceğim. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, abone olmayı unutmayın. Kardeş kanallarımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.